Hazreti Eyyüb'ün doğumu ve kimliği Kur'an'ı Kerim'de. Hazreti Eyyüb, salih bir peygamber olarak Kur'an'ı Kerim'de anılır, özellikle sabrıyla öne çıkar. Enbiya Suresi 83. ve 84. ayet, Eyyüb'ü de anhani o Rabbine nida etmişti ki bana zarar dokundu, sen merhametlilerin en merhametlisisin, biz de onun duasını kabul ettik, başına gelen zararı giderdik, ona katımızdan bir rahmet ve ibadet edenlere bir hatırlatma olarak ailesini ve onlarla birlikte bir mislini daha verdik. Sed Suresi 41'den 44. ayete kadar, kulumuz Eyyüb'ü de anhani Rabbine nida etmişti ki şeytan bana yorgunluk ve azap dokundurdu, ayağını yere vur, orası serin bir yıkanma yeri ve içilecek bir sudur, ona katımızdan bir rahmet ve akıl sahiplerine bir öğüt olarak ailesini ve onlarla birlikte bir mislini bağışladık. Elbette biz onu sabreden bulduk, ne güzel bir kuldu doğrusu, o daima Allah'a yönelirdi. Nisa Suresi 163. ayet, Nuh'a ve ondan sonra gelen peygamberlere vahiy gönderdik, İbrahim'e, İshak'e, İshak'a, Yakup'a, torunlarına, İsa'ya, Eyyüb'e, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a vahiy verdik. Bu ayetler, Eyyüb'ün Allah'tan vahiy alan bir peygamber olduğunu, sabrıyla tanındığını ve imtihanlarla sınandığını belirtir. Doğumu ve ailesi hakkında doğrudan bilgi verilmez, ancak Şem'in soyundan geldiği anlaşılır. Tevrat'ta Eyyüb, İyov olarak anılır ve salih bir kişi olarak detaylı anlatılır. Eyyüb kitabı 1. bölüm 1. ve 2. ayet, Uz diyarında İyov adında bir adam vardı. Bu adam kusursuz ve doğru biriydi, Tanrı'dan korkar, kötülükten kaçınırdı. 7 oğlu ve 3 kızı doğdu. Eyyüb kitabı 1. bölüm 3. ayet, malı 7000 koyun, 3000 deve, 500 çift öküz, 500 dişi eşek ve çok sayıda hizmetçiydi. Bu adam doğudaki bütün insanlardan daha büyüktü. Bu ayetler, Eyyüb'ün Uz diyarında, muhtemelen Edom veya Arabistan bölgesinde, yaşadığını, zengin, salih ve Tanrı'ya bağlı bir kişi olduğunu belirtir. Peygamberliği açıkça belirtilmez, ancak hikmetli ve salih bir kul olduğu vurgulanır. İncil'de Eyyüb, İyov olarak anılır ve sabrıyla örnek gösterilir. Yakup Mektubu 5. bölüm 11. ayet, sabredenleri mutlu sayarız, İyov'un sabrını işittiniz, Rabbin onun için yaptığı sonu gördünüz çünkü Rab çok merhametli ve şefkatlidir. Bu ayet, Eyyüb'ün sabrının ve Tanrı'nın merhametinin örnek olduğunu vurgular. Kütüb-i Sitte'de Eyyüb'ün kimliğiyle ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Eyyüb aleyhisselam peygamberdi, sabrıyla tanındı ve imtihanlarla sınandı. Sahih Buhari. Başka bir hadis, Eyyüb Şem'in soyundandı, zengin bir kuldu, Allah'a bağlıydı. Sahih Müslim.
Peygamberler tarihinde İbn Kesir, El-Bidaye ve Nihaye eserinde şöyle anlatır. Eyyüb, Şem'in soyundan, İbrahim'in çağdaşı veya torunlarından biriydi, bazı rivayetler onu İshak'ın soyundan sayar. Uz diyarında, Edom veya Arabistan bölgesi, yaşadı, zengin, salih bir kul ve peygamberdi. Allah'tan vahiy aldı, tevhidi tebliğ etti ve sabrıyla tanındı. Rivayetlere göre, Eyyüb'ün malı, ailesi ve sağlığı büyük bir imtihana tabi tutuldu, ancak o daima Allah'a yöneldi. Hazreti Eyyüb'ün peygamberliği ve kavmiyle mücadelesi. Kur'an'ı Kerim'de Eyyüb'ün peygamberliği ve imtihanları şöyle belirtilir. Sed suresi 41'den 44. ayete kadar, kulumuz Eyyüb'ü de anhani Rabbine nida etmişti ki şeytan bana yorgunluk ve azap dokundurdu, ayağını yere vur orası serin bir yıkanma yeri ve içilecek bir sudur, ona katımızdan bir rahmet ve akıl sahiplerine bir öğüt olarak ailesini ve onlarla birlikte bir mislini bağışladık. Elbette biz onu sabreden bulduk, ne güzel bir kuldu doğrusu, o daima Allah'a yönelirdi. Enbiya suresi 83. ve 84. ayet, Eyyüb'ü de anhani o Rabbine nida etmişti ki bana zarar dokundu, sen merhametlilerin en merhametlisisin, biz de onun duasını kabul ettik, başına gelen zararı giderdik, ona katımızdan bir rahmet ve ibadet edenlere bir hatırlatma olarak ailesini ve onlarla birlikte bir mislini daha verdik. Bu ayetler, Eyyüb'ün peygamber olduğunu, ağır imtihanlarla, hastalık, mal ve aile kaybı, sınandığını, sabrettiğini ve Allah'ın duasını kabul ederek onu kurtardığını belirtir. Kavmiyle mücadelesi doğrudan anlatılmaz, ancak tevhidi tebliğ ettiği anlaşılır. Tevrat'ta Eyyüb'ün peygamberliği açıkça belirtilmez, ancak imtihanları detaylıdır. Eyyüb kitabı 1. bölüm 5. ve 6. ayetten 2. bölüm 10. ayete kadar, Eyyüb'ün oğulları sırayla ziyafet verirdi. Eyyüb onların günah işlediğini düşünürdü. Sabah erkenden kalkar çocuklarının sayısınca yakmalık sunular sunardı. Çünkü Eyyüb derdi ki belki oğullarım günah işledi, kalplerinde Tanrı'ya küfretti. Eyyüb hep böyle yapardı. Bir gün Tanrı'nın oğulları Rabbin huzuruna geldi, şeytan da onların arasında geldi. Rab şeytana dedi ki nereden geliyorsun? Şeytan dedi ki yeryüzünde dolaştım, orayı burayı gezdim. Rab şeytana dedi ki kulum İyov'u gördün mü? Yeryüzünde onun gibi kusursuz ve doğru Tanrı'dan korkan, kötülükten kaçınan biri yok. Şeytan Rab'be dedi ki İyov Tanrı'dan boşuna mı korkuyor, onun çevresine çit çekmedin mi, evini bereketlendirmedin mi, elinin işleri bereketli değil mi, malı çoğalmadı mı, elini uzat ona dokun bakalım sana küfretmeyecek mi?
Rab şeytana dedi ki elindeki her şey senin elinde, yalnız ona el sürme. Şeytan Rabbin huzurundan çıktı. Bir gün Eyyüb'ün oğulları ve kızları ağabeylerinin evinde yemek yiyip şarap içerken bir ulak Eyyüb'e geldi, dedi ki öküzler saban sürüyordu, eşekler yanlarında otluyordu, Sabealılar saldırdı, onları aldı, hizmetçileri kılıçtan geçirdi, yalnız ben kaçtım, sana haber vereyim. O konuşurken başka bir ulak geldi, dedi ki Tanrı'nın ateşi gökten düştü, koyunları ve hizmetçileri yaktı, yalnız ben kaçtım, sana haber vereyim. O konuşurken başka bir ulak geldi, dedi ki Keldaniler üç bölük oldular, develere saldırdı, onları aldı, hizmetçileri kılıçtan geçirdi, yalnız ben kaçtım, sana haber vereyim. O konuşurken başka bir ulak geldi, dedi ki oğulların ve kızların ağabeylerinin evinde yemek yiyip şarap içerken çölden büyük bir rüzgar geldi, evin dört köşesine çarptı, ev gençlerin üzerine yıkıldı, öldüler, yalnız ben kaçtım, sana haber vereyim. Eyyüb kalktı, kaftanını yırttı, saçını tıraş etti, yere düştü, tapındı, dedi ki anamın karnından çıplak çıktım, oraya çıplak döneceğim, Rab verdi, Rab aldı, Rabbin adı mübarek olsun. Bütün bunlarda Eyyüb günah işlemedi, Tanrı'ya karşı uygunsuz bir şey söylemedi. Başka bir gün Tanrı'nın oğulları Rabbin huzuruna geldi, şeytan da onların arasında geldi Rabbin huzuruna çıkmak için. Rab şeytana dedi ki kulum İyov'u gördün mü, yeryüzünde onun gibi kusursuz ve doğru, Tanrı'dan korkan, kötülükten kaçınan biri yok. Her ne kadar sen beni ona karşı kışkırttın, sebepsiz yere onu mahvettin. Şeytan Rabbe dedi ki deri için deri, insan elindeki her şeyi canı için verir, elini uzat kemiğine ve etine dokun bakalım sana küfretmeyecek mi? Rab şeytana dedi ki o senin elinde, yalnız canını koru. Şeytan Rabbin huzurundan çıktı, Eyyüb'ü ayak tabanından başına kadar ağrılı çıbanlarla vurdu. Eyyüb küllerin içinde oturdu, bir çömlek parçası aldı, onunla kaşındı. Karısı ona dedi ki hala doğruluğunu koruyor musun, Tanrı'ya küfret ve öl. O dedi ki akılsız kadınlar gibi konuşuyorsun, Tanrı'dan iyiliği kabul edelim de kötülüğü kabul etmeyelim mi? Bunda da Eyyüb dudaklarıyla günah işlemedi. Bu ayetler, Eyyüb'ün malını, ailesini ve sağlığını kaybettiğini, şeytanın onu sınadığını, ancak sabrettiğini ve Tanrı'ya bağlı kaldığını belirtir. İncil'de Eyyüb'ün imtihanları dolaylı olarak vurgulanır. Yakup Mektubu 5. bölüm 11. ayet, sabredenleri mutlu sayarız, İyov'un sabrını işittiniz, Rabbin onun için yaptığı sonu gördünüz çünkü Rab çok merhametli ve şefkatlidir. Bu, Eyyüb'ün sabrının örnek olduğunu ve Tanrı'nın ona merhamet ettiğini gösterir. Kütüb-i Sitte'de Eyyüb'ün imtihanlarıyla ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Eyyüb aleyhisselam hastalıkla sınandı, sabretti ve Allah ona rahmet etti. Sahih Buhari. Başka bir hadis, Eyyüb'ün sabrı kavmine tevhidi öğretmede örnek oldu. Sahih Müslim.
Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle anlatır: Eyyüb, Uz diyarında yaşadı, zengin bir peygamberdi, malı, ailesi ve sağlığı şeytanın kışkırtmasıyla sınandı. Allah'tan vahiy aldı, tevhidi tebliğ etti, sabrıyla kavmine örnek oldu. Rivayetlere göre, Eyyüb'ün imtihanı yıllarca sürdü, ancak o Allah'a isyan etmedi. Eyyüb'ün kavmi, onun sabrından etkilendi ve tevhidi benimsedi. Hazreti Eyyüb'ün yeryüzündeki hayatı ve ilmi mirası. Kur'an'ı Kerim'de Eyyüb'ün hayatı, imtihanları ve sabrıyla öne çıkar. Sed suresi 41'den 44. ayete kadar, kulumuz Eyyüb'ü de anhani Rabbine nida etmişti ki şeytan bana yorgunluk ve azap dokundurdu, ayağını yere vur orası serin bir yıkanma yeri ve içilecek bir sudur, ona katımızdan bir rahmet ve akıl sahiplerine bir öğüt olarak ailesini ve onlarla birlikte bir mislini bağışladık. Elbette biz onu sabreden bulduk, ne güzel bir kuldu doğrusu o daima Allah'a yönelirdi. Bu ayetler, Eyyüb'ün hastalıkla sınandığını, Allah'a dua ettiğini, bir kaynaktan su çıkarak şifa bulduğunu ve ailesinin geri verildiğini belirtir. İlmi mirası, sabrı ve tevhidi öğretmesidir. Tevrat'ta Eyyüb'ün hayatı detaylıdır. Eyyüb kitabı 42. bölüm 7. ve 8. ayetten 17. ayete kadar, Rab Eyyüb'ün arkadaşlarına dedi ki kulum İyov'a karşı doğru konuşmadınız kulum İyov gibi. Şimdi kendinize 7 boğa ve 7 koç alın, kulum İyov'a gidin, kendiniz için yakmalık sunu sunun, kulum İyov sizin için dua edecek çünkü onun duasını kabul edeceğim, sizi aptallığınıza göre cezalandırmayacağım çünkü kulum İyov gibi doğru konuşmadınız. Elifaz, Bildat ve Sofar gidip Rabbin dediğini yaptılar, Rab de İyov'un duasını kabul etti. İyov arkadaşları için dua edince Rab onun esaretini çevirdi, ona eski malının 2 katını verdi. Bütün kardeşleri, bütün kız kardeşleri ve önceden tanıyan herkes İyov'a geldi, evinde onunla yemek yedi. Rabbin ona yaptığı her şey için ona teselli verdiler, her biri ona bir parça gümüş ve bir altın halka verdi. Rab İyov'un son günlerini ilk günlerinden daha bereketli kıldı. 14.000 koyunu, 6.000 devesi, 1.000 çift öküzü ve 1.000 dişi eşeği oldu. 7 oğlu ve 3 kızı doğdu. İlk kızının adını Yemima, ikinci kızının adını Ketsiya, üçüncü kızının adını Keren Hepuk koydu. Bütün diyarda onun kızları kadar güzel kadınlar bulunmadı. Babaları onlara kardeşleri arasında miras verdi. Bundan sonra İyov 140 yıl yaşadı, oğullarını ve torunlarını 4 nesil gördü. İyov yaşlı ve günleri dolu olarak öldü.
Bu ayetler, Eyyüb'ün imtihanlardan sonra malının ve ailesinin iki katına çıktığını, uzun bir ömür yaşadığını belirtir. İlmi mirası, sabrı ve Tanrı'ya bağlılığıdır. İncil'de Eyyüb'ün hayatı dolaylı olarak anılır. Yakup Mektubu 5. bölüm 11. ayet, İyov'un sabrını işittiniz, Rabbin onun için yaptığı sonu gördünüz. İlmi mirası, sabrı ve Tanrı'ya bağlılığıdır. Kütüb-i Sitte'de. Eyyüb'ün hayatı ve ilmiyle ilgili hadisler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Eyyüb aleyhisselam hastalıkla sınandı, sabretti, Allah ona şifa ve bereket verdi. Sahih Buhari. Başka bir hadis, Eyyüb'ün sabrı tevhidi öğretmede örnek oldu. Peygamberler tarihinde İbn Kesir, Eyyüb'ün hayatını ve ilmi mirasını şöyle detaylandırır. Eyyüb, Uz diyarında zengin bir hayat sürdü, malı, ailesi ve sağlığı alındığında sabretti. İlmi mirası, sabrı, tevhidi öğretmesi ve Allah'a bağlılığıdır. Rivayetlere göre, Eyyüb'ün hastalığı yıllarca sürdü, çıbanlarla kaplandı, ancak dua ve ibadetten vazgeçmedi. Allah, ona bir kaynaktan su çıkararak şifa verdi, malını ve ailesini iki katına çıkardı. Eyyüb'ün sabrı, sonraki nesillere tevhidi koruma ve imtihanlara karşı dayanıklılık örneği oldu. Hazreti Eyyüb'ün nesli ve mirası Kur'an'ı Kerim'de Eyyüb'ün nesli doğrudan belirtilmez, ancak ailesinin geri verildiği vurgulanır. Enbiya Suresi 84. ayet, biz de onun duasını kabul ettik, başına gelen zararı giderdik, ona katımızdan bir rahmet ve ibadet edenlere bir hatırlatma olarak ailesini ve onlarla birlikte bir mislini daha verdik. Sed Suresi 43. ayet, ona katımızdan bir rahmet ve akıl sahiplerine bir öğüt olarak ailesini ve onlarla birlikte bir mislini bağışladık. Bu ayetler, Eyyüb'ün neslinin imtihandan sonra devam ettiğini gösterir. Tevrat'ta Eyyüb'ün nesli detaylıdır. Eyyüb kitabı 42. bölüm 13. ve 14. ayet, 7 oğlu ve 3 kızı doğdu, İlk kızının adını Yemima, ikinci kızının adını Ketsiya, üçüncü kızının adını Keren Hepuk koydu. Eyyüb kitabı 42. bölüm 16. ayet, İyov 140 yıl yaşadı, oğullarını ve torunlarını 4 nesil gördü. Bu ayetler, Eyyüb'ün 7 oğlu, 3 kızı ve torunlarıyla neslinin devam ettiğini belirtir. İncil'de Eyyüb'ün nesli belirtilmez, ancak sabrı vurgulanır. Yakup Mektubu 5. bölüm 11. ayet, İyov'un sabrını işittiniz, Rabbin onun için yaptığı sonu gördünüz. Kütüb-i Sitte'de Eyyüb'ün nesliyle ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Eyyüb'ün nesli ona geri verildi, sabrı nesline miras kaldı. Sahih Buhari.
Başka bir hadis, Eyyüb'ün tebliği Şem'in soyunda devam etti. Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle detaylandırır. Eyyüb'ün nesli, imtihandan sonra geri verilen 7 oğlu ve 3 kızıyla devam etti.
Rivayetlere göre, Eyyüb'ün torunları 4 nesil boyunca tevhidi korudu.
Eyyüb'ün sabrı ve tebliği, Şem'in soyunda ve sonraki peygamberlerde etkili oldu. Eyyüb'ün mirası, sabrın ve Allah'a bağlılığın evrensel bir örnek olmasıdır. Hazreti Eyyüb'ün vefatı ve manevi mirası Kur'an'ı Kerim'de. Eyyüb'ün vefatı doğrudan belirtilmez, ancak manevi mirası vurgulanır. Sed Suresi 44. ayet, elbette biz onu sabreden bulduk, ne güzel bir kuldu doğrusu, o daima Allah'a yönelirdi. Tevrat'ta Eyyüb'ün vefatı şöyle belirtilir. Eyyüb kitabı 42. bölüm 17. ayet, İyov yaşlı ve günleri dolu olarak öldü. İncil'de Eyyüb'ün vefatı dolaylı olarak anılır. Yakup mektubu 5. bölüm 11. ayet, İyov'un sabrını işittiniz, Rabbin onun için yaptığı sonu gördünüz. Kütüb-i Sitte'de vefat ve mirasla ilgili hadisler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Eyyüb aleyhisselam Uze diyarında vefat etti, sabrı tevhidi nesline miras bıraktı. Sahih Müslim. Başka bir hadis, Eyyüb'ün sabrı sonraki peygamberlere örnek oldu. Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle anlatır. Eyyüb, Uze diyarında vefat etti, 140 yıl yaşadığı rivayet edilir, manevi mirası, sabrı, tevhidi öğretmesi ve Allah'a bağlılığıdır. Rivayetlere göre, Eyyüb'ün imtihanları ve sabrı, sonraki nesillere ve peygamberlere örnek oldu. Eyyüb'ün tebliği, tevhidin ve sabrın evrensel bir mesajı olarak kaldı. Bu bilgiler Kur'an'ı Kerim, Tevrat, İncil, Kütüb-i Sitte ve Peygamberler Tarihi kitaplarından değiştirilmeden alınmıştır.